Boş doğa severlerdenim işte.
Anladım. Bıçak şu anda kimde acaba? Bıçağın kaç santim olduğunu öğrenebilir miyim?
Polis teslim aldı ama diğer arkadaşlar.
Bıçak 15 santim.
Bıçak 15 santim.
15 mi? Yok, o kadar değil ya.
Sapıyla beraber.
He tamam.
15 santime bak. Gol gibi.
Ama bana sapladıkları galiba 15 santim.
Gol gibiydi. Gol. Neyse.
Air 1 kod 7.
Bunun üstünde joint çıktı mı?
Evet var ve kullanıyorum ben.
Kadını tanıyor musun?